Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çekilişi yapıyoruz. Yanımda Doğukan var, Doğukan'la birlikte yapacağız.
Evet. Ben de varım çekilişe.
5 kişi katıldı, Doğukan da aralarında. Asıl talihli sayısı seçilecek kişi bir kişi, yedek talihli onunla bir kişi yapalım.
Aynen.
Şimdi şok geliyor. Basıyorum, bastım. Asıl talihliler Emrecan Çelik, tebrik ederiz. Yedek talihliler Batuhan Bayraktar, tebrik ederiz tekrardan.
Evet. Ben de tebrik.
Doğukan <laughs> yedek bile olamaz. Ne diyorsun bu duruma?
Çok normal karşılıyorum. Genelde böyle olur zaten.
Abone
Böyle yani.
sayım biraz daha artarsa bir çekiliş daha yaparım. İki tane var zaten, ben kullanmıyorum.
Aynen, ona da katılacağım.
İkinciye de katılacak.
Ona da katılacağım.
Tamam. Ama daha abone artsın.
Ee,
Bu videoda bu kadar arkadaşlar.
evet.
Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.